Merhaba dalillerim. Bugün tekrar Roblox oynuyorum. Yani part, part iki. Bu sefer takım çalışma bulmacaları oynuyorum. Kolayını. Hadi başlayalım. Beni bir yere yönlendiriyor. Gidelim bakalım. Evet. Tamam, geldik. Bu kırmızının biri bana tutması lazım. Başka birinin gelip. Heh, tamam. Tutar mısın? Heh, tamam. Allah ya, nasıl öldüm? Geç bu sefer. Sen geç. Tamam. Hı. Ya ben tutuyordum. Niye erken davrandı ki? Öldü. Benim yüzümden değil <laughs> asla arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Geç hadi. Umarım bana tutar. Geç. Tamam. Hı. Zaten bana tut. Anam Allah'ım, en baştan başlamak zorunda kaldım. Tutun. Tut. Kız öyle değil o, tut. Heh. Ya ta nereye kadar gelmiştik, şimdi en baştan yapmak zorunda kalacağım. Allah. Geldim. Yap. Görmüyor mu beni? Heh, tamam. Teşekkür. Tuttum. Geç hadi çabuk, hızlı. Video uzuyor. Hadi. Teşekkürler. Bu maviden nasıl çıkarız? Ben bunların üzerinden atlarım, çıkarım. Hı, tamam. Teşekkürler. Tuttum. Gelsene. Ha, bitti mi? Ya burası çıkış mı? Hiçbir şey anlayamadım şu an. Neyse. Oyun bitti galiba. Ne yazıyor? Düğmeye bas ve kazanmak için koş.
He, şeye koşacağım. Ama dur, süre gitti ki. En baştan başlayayım. Allah bismillah. Hadi. Yes. Evet. Video bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşürüz. Öpüldünüz aşkolar.